Selamlar arkadaşlar. Ee, siz serbest yapım bir oyun istediniz. Ben de size serbest yapım bir oyunu e, yapıyorum. Gunpoint. Bu arada bilmeyenler için ben Sinan Akkoğlu, Oyungezer Online'dasınız. Ee, Gunpoint benim uzun süredir takip ettiğim bir oyun. Niye? P C Gamer editörlerinden Tim Stone'un yaptığı bir oyun. üç yıldır üstünde çalışıyor adam. Ee, ve oyun bayağı tuttu bitirdikten sonra. T- P C Gamer'dan çok üzücü bir şekilde e, ayrıldı. En azından serbest yazmaya devam edecek. Ama çok çok güzel bir oyun çıkartmış ortaya. Oyunumuz e, pirinç grafikli, ufacık ufacık grafikli e, bir bulmaca platform oyunu. Bu aralar bulmaca platform oyunlarında güzel bir bolluk bereketlik var. Başka bir e, oyunu ilk on dakikasını az önce yaptım, bitirdim. Lakin Fraps'ta yaptığım bir gerzeklik sonucu sesimi kaydetmediğimi fark ettim. Ulan şu anda da kıllandım. Hemen bir saniye bakmak istiyorum. Sesim var mı yok mu? Çıktım geri geldim. Sesim varmış. Gerzeklik etmemişim bu sefer. Evet. Ee, gördüğünüz gibi şu koşan bıcırık pardesülü adam bir e, e, dedektif. O biziz. Ve bir e, sebepten ötürü az sonra anlayacağınız a, acayip yerlere zıplayabiliyoruz. Bize çok benzeyen birisi gelip burada bu gazeteci kadını öldürüyor. Ve sağdan kaçıyor. Ben <laughs> anlatmak zorundayım çünkü videodan izleyenler ıy bu ne diyebilir küçücük grafiklere, ama hakikaten çok güzel bir bulmaca platform oyunu. Burada kameraya görüntümüzü vermek zorunda kaldık. Asansörü çağırıyoruz. Asansör geliyor. Asansöre girdikten sonra yukarıya çıkıyoruz. Aha, aşağı inmemeliydik. Yukarı çıkalım. Puf. Ne kadar yüksekten düşersek düşelim biz ölmüyoruz. yetmiş saniye önce buradayız. Bullfrog e, marka hiper pantolonları aldığınız için tebrik ederiz. Dikkat, maksimum yükseklikte zıplarsanız camı, çerçeveyi, pencereyi, en çocukları kırabilirsiniz. Sadece dışarıda deneyin. Hmm. Crash. Hmm, ne olduğunu görüyoruz böylece az önce.
Tim Stone değil ya, Tom Francis. Tim Stone yazı işleri müdürüydü. Çok özür dilerim. P C Gamer'ı çok sevdiğim için. Evet, şimdi cep telefonumuzdan bize çeşitli görevler gelmeye başlayacak. Ama ilk önce Selena adlı bu gazeteciyi öldürdüğümüzü zannedecekler. Önce bunu çözmemiz lazım. Çeşitli konuşmalar, konuşmalar. İlk görevimiz kameraya yakalandığımız için gidip beş farklı yerdeki kamera kayıtlarını toplamak. Buradan upgrade yapabiliyorsunuz. Bullfrog pantolon zıplama yüksekliği ve, e, şarj zamanı. Ben şarj zamanından devam ediyorum. Hemen got it deyip görevimize başlayalım. Sol tuşa basılı tutarak yönünüzü ve şeyinizi, yüksekliğini, zıplama yüksekliğini belirliyorsunuz. Şimdi çık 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 buradan çıktık. Pencereden atlayamayız. O kadar yükseğe zıplayamıyoruz çünkü. Kapıdan gireceğiz buraya ilk, ilk kaseti almaya. Evet, bak oraya zıplayamıyoruz. Ne kadar yüksekten düşerseniz düşün ölmüyorsunuz. Asansörlerin içindeyken S'ye basıp dışarı çık veya sağ sol yapıp dışarı çıkmadığınız müddetçe buralarda gezen polisler sizi göremiyor. Bu ek bilgisayarları topluyorsunuz. Ek bilgisayarlar size bonus puan kazandırıyor. Hacklediğiniz zaman bunu da şangır. İlk kamera kaydınızı aldınız. Seninle konuşamayacağım. Daha fazla bir upgrade vardı ama. İkinci şeyimizde bir tane guard var. Bu guard'ı nasıl atlayacağız? Şu anda henüz elimizde bir silah yok. Çekirge gibi zıplama haricinde. Guard'ı tutturuyorsunuz böyle. Hop. Çat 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 çat. Birazcık dövüyorsunuz. Merdivenden aşağı iniyorsunuz ve şimdi ha şurada bir tane bilgisayar var. Onu alalım. Şimdi yapacağınız şey arkadaşlar, ışığı söndürdünüz. Guard kıllandı. Işığı açmaya geliyor. Bekleyin. Üst kattasınız. Guardlar çok karanlıkta önlerini görüyorlar. E, çok yakınlarını görebiliyorlar ama aydınlıkta odanın diğer ucundan size mıhlarlar. Bunu da dövdük. Bilgisayarı hackledik. Kaydımızı sildik. Hop kaç. Kaç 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 kaç.
Ha, bir tane zıplama yüksekliği, bir tane daha charge time. Shop'tan crosslink'i alalım. Şimdi gerekecek büyük ihtimalle zaten. No problem diyelim. Ablacım ne konuşuyorsun ya? Heh. Mouse wheel'a basarak crosslink moduna geçin. Heh. Şimdi burada, e, elektrikli cihazlar birbirine ne şekilde bağlanıyor sorusu ortaya çıkıyor. Şurada elektrik düğmesi var. Bunu şu lambadan alıp şu kapıya bağlıyoruz. Şu kapıyı açmanın başka bir yolu yok. Şurada bir tane bilgisayar varmış. Hemen onu hackleyelim. Geri dönelim. Yukarı çık. Bakın ne yaptık? Bu düğmeyi buraya bağladık. Hop, kapıyı açtık. Basit değil mi? Camdan fırtlayarak kaçtık. İleride öyle bölümler gelecek ki o basit değil mi sorusunun cevabını <laughs> burnunuzdan kan fışkırarak vereceksiniz. Evet, işler burada karışmaya başladı. İki tane guard var. Bunu arkadan hallettik ama bunun önündeki kapı açık. Bunu arkadan, aa, duvara yapışma. Bunu aldık, dövdük. Şimdi şunu şu kapıya bağlayalım. Böylece kapıyı kapattık. Artık oradaki abi bizi göremez. Yukarı çıktık. Işığı, ışığı kapattık. Kaçtık. Dayı ışığı açmaya gelecek. Işığı açtı. Geri gidiyor. Evet. Şimdi şuradaki kapıyı açmamız lazım. Şunları sadece guardlar kullanabiliyor. Onları bunları kullanmaya, şu hand scanner'ları kullanmaya manipüle ete, edebiliyorsunuz. Son kaydımızı almaya geldik. Evet. Burada üç, dört tane guard var. Burada ölme ihtimali yüksek. En güvenli giriş noktası şu açık kapıdan buraya, buradan yukarı. Şimdi Burada bir tane kamera var. Ha, bu arada e, kendinizle ilgili iz bırakmamanız çok önemli. Puan veriyor çünkü. Ekstra puan ve para veriyor size. Bu arkadaşı gürültüyü araştırmaya geldi. Orada kalsak bu abi bizi alır. Bakın tavandan yürüyebildiğinizde göstermiş olayım. Hazır arkası dönükken bunu da aldık. Burada iki bilgisayar var. Şu bilgisayarı da şey yapmamız gerekiyor. Ama ve lakin ilk önce şu kapıyı açacağız. Bu arada birden fazla yere de bağlayabiliyorsunuz ışığı vesaire. Ha, durun bakın. Ben şöyle bir şey yapayım. Şu ışığı kapattım. Şu düğmeyi de buraya bağladım. Bakın ne olacak şimdi. Böyle zincirleme reaksiyonlar oluşturmanız gerekiyor. Işığı kapattım. Bu guard gitti, ışığı açacak. Hem ışığı kapatıyor şu anda hem şeyi. Neden? Çünkü burası da bağlı. Bunu, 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 bunu kaldırmak lazım. Hı. Karanlıkta ışık kapalı kaldı. Ama bizim bu ışığı kapatmamız lazım. Hı. Şöyle yapalım ki ışığı kapatamasın. Ee, hı. Hı. Işık kapalı. O geçerken atlamamalı. Geri git. Yes. Şimdi o geldiğinde tepesine atlayacağım. Şuradan tırmanıyoruz. Evet. Üçüncü bir bilgisayar da aşağıda var bu arada. Asansörü çağırdım. Şimdi burayı kapattık. Bunu da kameraya bağladık.
Tam vuruyordu. Vuramadan indirdik abiyi. Gördü çünkü üstüne atlarken. Yukarı çıkıp kaçabiliriz artık. Ve bu görev serisini bitiriyoruz böylece. İyi. Kaç kaç kaç. Evet. Kaçtık gittik. Şimdi artık yeni yeni tiplerden bize görevler gelmeye başlayacak. Upgrade alalım. Wirejack. A, ye-, görevlerde artık bunlar lazım. Bu upgrade'ler sayesinde yapabileceklerimiz de ufak ufak artmaya başlayacak. Wirejack olmadan burayı yapamıyoruz mesela. Hemen göreve başladık. Wirejack şu renkli, e, şeyler sayesinde elektrik sistemlerini kullanabilmenizi sağlıyor. Başka türlü kullanamıyorsunuz çünkü. Buradan itibaren görevler zorlaşmaya başlıyor. Şimdi kameraya şuradan heh, kameraya gözükmek zorundayız burada çünkü açılmıyor aksi takdirde burası. Wirejack. Sana geldim. Artık yeşilli yerleri kullanabiliriz. Mesela şunu şuraya bağlayarak o kapının açılmasını sağlayacağız. Asansör zaten burada. Şu kareli yere gitmemiz gerekiyor. Dikdörtgen şeklindeki yere gitmemiz gerekiyor ki şuradaki konuşmayı dinleyebilelim. Konuşmayı dinliyoruz. Burada bir esrarengiz olaylar, e, silsilesi dönüyor. Geldiğimiz gibi gidiyoruz. Şuradaki bilgisayarı da aldık. Daha önce bunu alamamıştım. Şunu da şu kapıya bağlayalım. Tekrar geri çıkmaktan kurtulalım böylece.
Şimdi endüs yani şu bizim suçumuzu bu arada e, üstlenmiş bir görev arkadaşı istemeden e, bizim işlemediğimiz cinayeti bu kadının üstüne kaldı biz kamera kayıtlarını e, silince. Bunu da çözmemiz gerekiyor ama bir yandan bize para kazandıracak endüstriyel casusluk görevleri de gelmeye başladı. E, Gunpoint bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben oldukça beğeniyorum oyunu. Zaten dediğim gibi uzun süredir takip ettiğim bir oyundu. Ee, çok basit grafikli, çok eğlenceli bir e, oyun olmuş. Eğer değişik bir bulmaca platform oyunu oynamak istiyorsanız, hem refleks, reflekslerinizi hem de e, aklınızı çalıştırmak istiyorsanız e, mutlaka mutlaka deneyin diyorum Gunpoint'i. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.